Evet. Bugün çadır yapacağız. Hadi Yusuf başlayalım.
Başlayalım.
Önce diğer malzemeleri de at. iki, bir. Ve eşya, diğer eşyaları da aldığımıza göre hemen şimdi başlıyoruz. Şimdi nasıl yapıyorduk? Bunu böyle koyacağız.
Aynen. Evet. Şu üstte şunu öyle yanına.
Bak şimdi bunu arkası, onu getir, böyle arkasına koyacağız.
Tamam.
O sonuncuyu ne için kullanıyoruz? Şu an hatırlamıyorum.
Şuradaydı. Şuradaydı.
Yok. Neyse, aklımıza gelince kullanırız artık. Bir dakika, bunları üst üste koyalım. Daha mantıklı.
Böyle huh, alalım.
Bekle, önce bunu altına sermemiz gerek. Sonra.
Arkadaşlar
Size bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
ben pembe oldum.
Tamamdır.
Ah. Yastık getirmiş tane. Onu yastıktan. Şunu şuraya koyalım. Bir yer var ya orada. Yastık evden bin kat daha iyi.
Yastık ev hiçbir zaman gelmeyecek. Birazcık üzülebilirsiniz ama bir.
Ama yastık ev çok küçük.
Evet. Ama yakında yastık evi yaptığımız bir videoda paylaşırız değil mi Yusuf?
Aha. Ahşap gibi. Ama, ama yastık.
Ahşap ne be?
Şunu şuraya koyalım. Yastık olsun. Burası da.
Mama. Ne için kullandığımızı hatırladım şu an diğer yastığı. Yusuf getir yastığı. Diğer büyük yastık nerede be? Ha, üstüne koymuşsun.
Bak şuraya.
Birini al onları.
Ay düştüm.
Getir.
Aa!
Hey, abone olma. Çabuk abone ol.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmadığını biliyorum.
Canlarım. Bak. O benim video karışan var ya, onun ağzına sıçarım.
Bunu niye dahil etti şimdi, ne gerek vardı?
Gerek var. Oh.
Ee, şimdi biraz daha geri gidin canlar.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Yusuf, mal hareketler yapma lütfen. Lütfen rica ederiz.
Zaten ne olduğunu ben biliyorum. Kız taş git pürüzsüz.
Hadi bakalım.
Ne zaman sabah olacak?
Ben nereden bileyim?
Bu arada video bittikten sonra hızlandırılmış alacağız.
Yani bir hızlandırılmış paylaşırız, bir de hızlandırılmamış halini. İsteyenler hızlandırılmış halini izler, istemeyenler hızlandırılmamış halini.
Bir dakika. Ben şuraya geçeyim.
Birazcık yanlış bir cümle kurmuş olabilirim. Evet. Arkadaşlar şu an yorganın uzunluğu yetmiyor.
Bu işleri de bir beceremiyorum. Kitap gerekiyor değil mi?
Hayır gerekmiyor.
Gerekiyor. Ortaya,
Hayır gerekmiyor. Küçük de gerekmiyor. Büyük de gerekiyor.
ortaya da yapalım.
Hayır.
Evet. O zaman onu diğer videoda yapalım.
Diğer videoyu da eklemeyebiliriz.
Ya. Burası da küçük alan oldu. Buraya gideceğim. Böyle yapacağım. Aynen böyle.
Arkadaşlar niye onu düşündüğünü söylemediniz?
Burada masam var. Geçen karım videosunu izlediniz mi? Yani ikinciyi de yok baba.
Abi sen niye düşünsün? Galiba kitap lazım.
Tamam, defter olur mu?
Ben de o sırada videoyu durdurayım. Yusuf gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizi hiç bekletmemek için direkt koyduk.
<laughs>
Oh, hala iyi.
Yapalım gerek.
O zaman durduralım.
Başka var. Üç tane başka var.
Evet arkadaşlar, az önce bir şey fark ettik.
Yani.
Biz ya, çarşafın uzun tarafını değil kısa tarafını kullanıyoruz.
O çarşaf değil, yorgan.
Hay aklınla bin yaş.
Ben diğer eve geçiyorum. Oh! Arkadaşlar beni burada görmüyor.
Ya kafanı kaldırırsan görürler bu arada.
Ben şuraya düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar, evimiz tamamdır. Şu an bizi görmeniz çok zor. O yüzden size işte hemen
Hello.
telefonu yaklaştırıyoruz. Evet. Bu videomuzda burada bitsin mi Yusuf?
Hayır.
Niye?
Oyun oynayalım.
Videomuz yeterince uzamış zaten.
Tamam, bitsin. Gel.
Bir sonraki videoda oyunu, burada oyunu oynuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Ya.